Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, merhaba. Ee, beni tanıyorsunuz zaten, YouTuber'lerden de tanıyorsunuz. Ya bazı insanlara değer verdiğin zaman bazı insanlar ee, değerini bilmiyor. Ben bunu anladım. Yani ee, bazı insanları seviyorsun, ediyorsun, abi diyorsun, kardeş diyorsun. Ama arkandan bin dünya, bir dünya iş çeviriyorlar. Sen hiç farkında olmuyorsun. Geliyorlar senin suratına gülüyorlar, ediyorlar, seviyorlar, seviyorum diyorlar ama arkandan bin tane iş çeviren insanlar çok var. Ben isim vermiyorum. Vermek de istemiyorum. Yani sevip sevdiğim insanlar arkandan bir dünya dedikodu yapıyorlar, iş çeviriyorlar. Yani günümüzde öyle insanlar çok var. Gerçekten çok var yani. Çok var. Ben çalışıyorum, ediyorum. İnsanlarla iyi geçinmeye çalışıyorum. Güler yüzlü yapıyorum. Ama arkandan bin tane dedikodu yapıyorum. Ben dedikoduyu sevmiyorum. Hayatta sevmem. Ama sevim say, sevi, sevip saydığım insanı da her zaman iyi konuşurum. Yani çok iyi konuşurum ama o senin e, yüzüne karşı iyi konuşmaz. Yani gelir, güler, eder. Ondan sonra seviyorum der ama arkandan bin tane iş çevirir. Öyle insanlar günümüzde çok var. Yani var, gerçekten var. Yani artık ee, yani ne bileyim yani öyle insanlar çok var yani. İnsan bir, yer, bir yerden sonra bıkıyor. Yani bir yerden sonra bıkıyor. Olmuyor. Evlenemiyorum da. Bir tane bayan arıyorum, bulamıyorum da. Yani aile zaten sıkıntılı aile benim. Yani dur bakayım, Allah büyük diyorum. Çalışıyoruz ediyoruz. Bilmiyorum. Yani anlamıyorum da. Allah büyük. Bir yerden bir kısmet verecek. Yani. Ama insanlar böyle çalıştığın zaman bir iş yerinde onlar senden daha fazlasını istiyor. Yani daha çok çalışmanı istiyorlar böyle. Hani daha çok çalış diyorlar. Daha çok. Yani senin suyunu çıkartmak istiyor. Ama bir yandan sonra da e, içindeki şeyler iyi niyetleri aşağı düşürüyorlar. Yani anladın mı? Anladınız mı? Yani hani, yani sen iyilik yapıyorsun, ediyorsun, güzel konuşuyorsun, ediyorsun ama karşındaki insan anlamıyor. Sana iyi iyi diyor falan diyor, seviyorum ediyorum diyor. Ama işi görülene kadar, işi bittikten sonra her şey bitiyor. Ben isim vermem. Ben öyle huyu yok. Ben isim vermem ama bazı insanlara iyilik yapmayacaksın yani. Ben bunu anladım. Hani Yani bu akşam bilmiyorum, biraz etki oldu bende. Ben engelli insanım da yani ben e, raporlu olaraktan çalışıyorum burada. Sigortam var Allah'a şükür. Allah devletimizden de milletimizden de razı olsun. Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan da dan babamızdan da Allah razı olsun. Yani memleket için bayağı çalıştı etti. Allah razı olsun. Halen de çalışıyor. Allah uzun ömürler versin. Bilmiyorum yani hani insanlar ne der ne eder onu ben bilemiyorum da Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah depremdeki şehit olan kardeşlerimize olsun, ablalarımız olsun, Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun, nur içinde yatsınlar. Üzüldüm gerçekten, çok acı bir durum. Yani yardım etsin, ne, ne diyeyim yani, Allah sabır versin, zor. Zor yani. Ben on beş seneden beri buradayım, burada çalışıyorum. Ben de artık evlenmek istiyorum. Bir tane bayan arıyorum ama dur bakalım, Allah büyük. Bir tane çıkacak karşımıza. Burası olmadı başka yer olur. Olur. Olur yani, Allah büyük bakalım. Sigortamız işliyor, mesaimiz işliyor. Ama yok. Yani yalnız geziyorum hep. Yalnız do- dolaşıyorum. Ama bir tane bulamıyorum. Çıkmıyor. Bilmiyorum artık tipten mi kaybediyorum? Nedendir ben onu da bir, bir bilmiyorum yani gerçekten. Bilmiyorum. İçkim yok, kumarım yok, gece hayatım yok. Yani e, kötü bir alışkanlığım yok. Gerçekten yok yani. Öndeki dişlerimi de yaptırıyorum burada. Şu anda. Şu an bekleme aşamasında. Dört tane diş gitti. Hep üzüntü, sıkıntı, sinir. Yani yaptığım iş zaten stresli bir iş. Zaten stresli bir işte çalışıyorum. bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum kendim. Bir çayım var. İşte tütün içiyorum. Ee, sigara kullanıyorum ama öyle e, içki, alkol gibi alışkanlığım hayatta yok. Ama bir dünyada bir tane bir sevgilim bile yok ya. Yok. Yalnız geziyorum, yalnız dolaşıyorum. Bazı insanlar hani böyle ihtiyarlıyor, ailesi bırakıp gidiyor. Hani yaşlanıyor, böyle yalnız yaşıyor ya yalnız ölüyor. Benimkisi o, o misal. Hani yani zor gerçekten, yalnızlık zor. Yani istiyor böyle bir tane bayan olsun, eşin olsun, karın olsun. Sana böyle davran, davransın, iyi, ilgilensin seninle, sen onunla ilgilen. Onun da yok, onun da bulamıyorum. Yok. Çünkü bayanların eee, kıymetini gerçekten bilmek lazım. Sen onu kızdırdığın zaman, sen onun yüzünü kırdığın zaman Allah'ın gücüne gider. Yüce Rabbimin gücüne gider. Çünkü bayanlar bir nadide çiçek. Yani papatya gibi yani, anladınız mı? Yani buradan evli olan kişilerin de, kişilere de sesleniyorum. Bayanların gerçekten kıymetini bilmek lazım.
Çünkü niye diyeceksiniz? Şurada ben bir şeye dikkat ettim. Bayanlar e, işleri gerçekten çok zor. Bak, çok zor. Niye, niye zor? Çünkü ev işinle ilgileniyor, erkeğin çamaşırlarını yıkıyor, kahvaltısını hazırlıyor, yemeğini hazırlıyor. Yani erkeklerin, pardon, özür, özür dilerim, geldim. Erkeklerin işinden bayanların işi daha zor. Çünkü evi evi çekip düzelten bayanlar. Evi temiz temizleyen, e, her tarafı silip süpüren eden bayanlar. Yani yemeği hazırlayan hep bayanlar. Yani erkeklerin karnını yüzde doksan hep bayanlar çekiyor. Bak, sakın beni yanlış anlamayın yani. Ben gördüğümü söylüyorum ben. Gerçekten ben gördüğümü, yani bayanların işi daha zor. Yani erkek o kadar işi e, zor değil. Hani akşam geliyor adam işe, e, yemeğini koyuyor. Çamaşırını yıkıyor. Bulaşığını yıkıyor. Affedersiniz, e, e, ütülüyor, ediyor. Ondan sonra akşam işten dönüyor, kapıda karşılıyor. Yani aslında biraz bayanlara da yardımcı olmak lazım. Hani işten, hani bilmiyorum, ben kendi gördüğümü söylüyorum. Yani ben kendi işim bilmiyorum, bana ister kızarsınız ister hani içinizden küfür edebilirsiniz. Ben saygı duyarım ama gerçekten ee, bayanların işi daha zor. Zor yani, gerçekten zor. Hani ee, çamaşırını yıkıyor, ütülüyor, evin e, düzenini sağlıyor. Ondan sonra pazara gidiyor, alışveriş yapıyor. Ondan sonra hani bayanları kırmamak lazım. Yani onlara iyi bakmak lazım. Kalplerini okşamak lazım. Hani öyle bayanların kıymetini bilmek lazım gerçekten. Onlara tapmak lazım. Yani el üstünde tutmak lazım. Çünkü bayanlar bize Yüce Allah'ın, Yüce Rabbimin, e, Yüce Rabbimin bizlere gelen em- emanetidir. Yani emanet. Gerçekten bak, bayanlar bizlere bir emanet yani. Yani bayanları bize farz kılmış Yüce Rabbimiz. Peygamber Efendimiz hadisinde diyor ki e, bekar kişileri evlendirin. Evlendirin diyor. Yani bekar olmaz. Yani hani ama nedense ben bilmiyorum. Ben buraya mesela bak, evlenme programlarına ben o kadar kayıt atıyorum, şey atıyorum. Ee, bilmiyorum. Hep bana böyle yalan, dolandırıcı bayanlar bana denk geliyor. Daha şurada iki kelime cümle konuşuyorum. İki şey konuşuyorum burada. Kayıt alıyorum. Bana yazıyor, diyor ki bana diyor pa- para gönder, IBAN atayım. Onu gönder. E birisi diyor sigara param bitti. Ya tamam, olabilir ama daha bir görüşelim, bir tanışalım, edelim yüz yüze. Yok, o da yok. Ben diyor güvenemiyorum diyor. E ben nasıl sana buradan gü- güveneceğim ki? Yani.
üç yüz milyon üstü birisi, dört yüz milyon üstü birisi Bulgaristan'dan ya- yazıyor bana. Öyle çok var bana denk geliyor. Ben de ne yapıyorum? Ben engelliyorum. Engellemek durumunda kalıyorum. Ne yapayım? E çünkü niye? Göndereceksin, alacak parayı, ondan sonra daha hiç aramayacak. K- kapatacak. Ka- Gerçekten ka- kapatacak yani. Bana yani en fazla ya geçen günü bir tane bana Facebook'tan bayan geldi. Kadın elli yaşında. Olur mu? Olmaz. Bana öyle yakışmaz ya. Olur mu ya? elli yaşındaki bayan bana benim annem gibi olmaz. Bana en fazla otuz beş kırk uygun. Kendim bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum. elli yaşında ben istemiyorum ben. Olmaz. elli yaşındaki kadınla evlenirim mi ya? Olmaz ya. Bana ters olur. Olmaz. Bana yazıyor, diyor ki ben seni beğendim diyor ama diyor elli yaşındayım. Olmaz. Ben kabul edemem. Bana en fazla otuz beş kırk. Ben kendim bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum kendim. Yalnız ben e, evlendiğim zaman ölene kadar, mezara girene kadar bayan arıyorum. Bayan arıyorum yani orada bahsediyorum yani orada yaş farkı falan önemli değil. Onu aslında ben tersine söylüyor, söylüyorum orada. Ben en fazla otuz beş kırk yani otuz beş kırk olan bir bayan lazım bana. Yani içkim yok, kumarım yok, gece hayatım yok. Yalan dolan hayatta işim olmaz. Yani çalışıyorum Allah'a şükür, sigortam ö- ödeniyor, mesaim ya yatıyor. Ama gerçekten öyle yani. Kaydı kesiyorum. Şu anda yorgunum. Ee, yarın iş var, çalışmam lazım. Buradan sesleniyorum. Lütfen ee, bayanlarımızı üzmeyelim. Onlara iyi davranalım. Yani hoşnut edelim. Yani güler yüzlü davranalım. İyi bakalım. Herkes iyi ge- ge- geçinsin bayanlarla yani. Hani evli olan kişilere sesleniyorum buradan. Yanlış anlamayın. Yani bayanların kıymetinizi bilin yani. Bakın ben evlenemiyorum. Olmuyor yani. Kısmetim yok. Çıkmıyor. Ah, İnşallah büyük diyorum. Ben de böyle işte atıyorum işte. YouTube'lara atıyorum. Facebook'lara e, atıyorum. Instagram'lara atıyorum. Öyle. Bana bir tane bir kız daha yazdı. Kız on yedi yaşında. on yedi yaşında kız mı ben evlenemem ki. Olmaz, ben seni beğendim. Ben istemedim. Ka- Kabul etmiyorum da. Ondan sonra böyle terbiyesiz gibi bir şeyler istiyor benden. Yok diyorum, olmaz diyorum. Ondan sonra olmaz, öyle şey olmaz, ben kabul etmem. O, o, o- olamaz o, o yanlış olur o. İnşallah evlenirsem de zaten bu sigarayı da bırakacağım ben. Bırakacağım. Şimdilik herkese hayırlı akşamlar. Kaydı burada kesiyorum. İnşallah Rabbimden diliyorum bir bayan çıkar da karşıma, inşallah evlenirim. İnşallah. İnşallah. Herkese hayırlı akşamlar. Hayırlı hafta sonları. Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah. Engin Tezcan.